Gurbetin Terzi Tadilatı kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlerle birlikte bu elbiseyi kısaltacağız. Müşteriye giydirmiştim, gördünüz, oradan iğnelerle tutturdum. Ne kadar kısalacağını belirledik. Şöyle tutturmuştum, farkındaysanız. İki elbiseyi birden tutturduğum için iç kısmından işaretler koymak zorunda kaldım. Şu şekilde iç kısmına girdim ve buralara iğne tutturarak işaret koydum. Bunları çıkarırsak şu şekilde işaretlerimin kaybolmaması için de oralara iğne taktım. Toplamda bu kadar kısaltacağız. Şöyle ölçtüğümüz zaman bakıyoruz. üç santim kısaltıyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Elbiseyi masaya düz bir yere yatırdık. Zaten dikişler de o kadar mükemmel değil. Elbisemizi yaklaşık üç santim kısaltacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kısaltıyoruz. Ancak buna e, biraz da pay bırakmamız gerekiyor. Kıvırma payı. Ben özel kıvırma ayağıyla dikeceğim için çok ince bir e, pay bırakmamız gerekiyor. Bunun için bir santim pay bırakırsak eğer yeterli olacak. O özel kıvırma ayağıyla dikmek daha kolay olacak. Çünkü bu oval olduğu için, çok geniş olduğu için öbür türlü görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dalgalanmalar, kıvrılmalar yapabilir. Buna engel olmak için oldukça ince bir pay bırakacağız ve dikeceğiz. Şimdi bunu baz alarak eğer kesecek olursam şöyle dikişin bir santim yukarısından kesersek bir santim de paya gideceği için elbisemiz düzgün bir şekilde kısalmış olur. Şimdi elbisenin bütün çevresini bu şekilde kesiyorum. Eğer farklı bir ölçü olsaydı yine aynı şekilde bir santim pay bırakarak keserdik. Örneğin on santimden kısaltmış olsaydık on santim, bir santim de pay bırakırdık. Şu şekilde dokuz santimden keserdik ama öyle olmadığı için biz bu şekilde keserek tüm çevresinin fazlalığını çıkartıyoruz. Uygun ipliğimi makinama taktım. Şimdi e, kısaltmaya başlıyoruz. Şöyle iç kısmından şu şekilde katlayıp şu kalın yerini ilk önce dikiyorum.
Biraz diktikten sonra şu araya şöyle katını geçiriyorum ve dikiyorum. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde dikiyor. Bu şekilde tüm çevresini diktik. Şimdi ütülemeye geçiyoruz. Elbisenin dikişi tamamlandı. Şimdi etek kısmının ütüsünü yapıyoruz. Evet, ütümüz bitti. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür tadilat videolarını kaçırmamak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.